Ben Casio Murat. Bugünkü Türkiye-Estonya maçı ile ilgili yorumlarımı yapacağım. Maçın sonucu Türkiye üç, Estonya sıfır. Öncelikle milli takımımızı ve oyuncuları tebrik ediyorum aldığı bu galibiyetten ötürü. Maça gelecek olursak maça iyi başladık, hızlı başladık. Pozisyonlar bulduk, atamadık. Daha sonra Estonya on kişi kaldı. Estonya'nın on kişi kalmasıyla hem maç hem top ve bütün avantajlar bize döndü. İlk yarının bitimine kadar çok baskılı ve iyi oynadık. Ama tabii abartmamak gerekir. Bunda Estonya'nın da on kişi kalmasının büyük bir rolü vardı. Daha sonra kırk dördüncü dakikada Emre Belözoğlu ile bir gol attık ve bir sıfır öne geçtik. Emre Belözoğlu'nun golden sonra yaptığı hareketler güzeldi. Kendisini her ne kadar sevmesem de, sevmediğim bir oyuncu da olsa bunları söylemek zorundayım. Yani ben Emre Belözoğlu'nu sevmem. Hem de hiç sevmem. Ama golden sonra yaptığı hareketler güzeldi yani. Yedek kulübesine gitmesi, bütün oyuncuları kaldırması, ondan sonra onlara destek ve moral vermesi güzeldi. Daha sonra ikinci yarı başladı. İkinci yarıda da çok rahat bir oyun çıkardığımızı düşünüyorum. Daha sonra ikinci gol geldi, üçüncü gol geldi. Yani çok rahat bir maçtı yani. Öyle zorlandığımız bir maç değildi yani. Kırmızı karttan sonra çok rahat bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Oyuncuları ve Abdullah Hoca'yı, milli takımımızı tebrik ediyorum. Maçın dışına bakacak olursak Umut'u beğendim. Ondan sonra Hasan Ali'yi beğendim. Gökhan Gönül için ilk yarıki Gökhan Gönül'ü beğendim. İkinci yarıki Gökhan Gönül'ü beğenmedim. Semih Kaya'yı bu maçta beğenmedim. Çok hatalar yaptı. Yani Galatasaray'da oynayan bir futbolcunun bu kadar hata yapmaması lazımdı. Ondan sonra Arda'yı beğendim. Burak'ı beğenmedim. Niye beğenmedim onu da söyleyeyim. Hiç pas vermiyor. Hep bana diyor. Arkadaşları ona o kadar hazırlıyor, sunuyor. Ama o top ayağına geldiği zaman yani bir pozisyon var sekseninci dakikalarda. Önünde dört kişi ceza sahasının köşesinde sıkıştırmışlar. Arkadaş bu golü atma şansı yok. Arkadaş bu topun gol olma şansı yok. Arkadaş bu topun adamı geçme şansı yok. Vurma uçtu ya. Az bir bak etrafına ya. Azıcık bir pas ver ya. Hep bana deme ya.
Böyle yaparak kendini soğutuyorsun. Bunu unutma. Galatasaray'da belki oynarsın ama böyle yaparsan milli takımda zor oynarsın. Lütfen bırak. Arkadaşlarına pas alışverişinde bulun yani. Onlar sana nasıl yapıyorsa sen de öyle yap. Bu kadar yani söyleyeceklerim. Rahat bir galibiyetti. Zorlanmadık. üç puanı aldık. Milli takımı, oyuncuları ve Abdullah Hoca'yı tebrik ediyor ve bugünü kapatıyorum.